Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gürkan ve Yağız'la birlikte bir deneme videosu daha çekiyoruz. Bugün bunları deneyeceğiz. Bunları içtik de videoda denemedik. O yüzden deniyoruz. Merhaba Gürkan.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Yağız.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen deneyelim. İlk hangisini deneyelim?
İlk bence bu yeşilleri deneyelim.
Tamam. Herkes alsın yeşili. Evet arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Şöyle sert bir şey, sakıza benziyor ama biraz sert.
Bir dakika.
Tofita gibi.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, benim telefon çalıyor.
Evet arkadaşlar, geldik. 10 üzerinden 5 veriyorum ya, sakız gibi.
Ben sakızı yedim.
Ben 3 veriyorum ya. Tadı çok şekerli.
Ben de 3 veriyorum.
Çilekleri deneyelim.
Hemen açalım.
Çok sert oğlum.
Benimki sert değil.
Oha! Taş gibi bu.
Hadi başlat.
Evet arkadaşlar.
Bu diğerine göre aşırı sert bu.
Bu taş gibi. Benimkisi de.
Benimkisi diğerine göre çok iyi bence.
Ama
Tadı biraz ekşi gibi ya.
tadı daha iyi. Daha az şekerli.
En azından şekerli değil, evet.
Şimdi içeceklere geçelim. Yağız almadı. Fakir yağı.
Hemen.
Fakir olanlar alamıyormuş.
<laughs> Evliliği çıkartayım mı?
Ve içelim.
Ben onun sarısını denedim. Sarısı çok kötü.
Bu iyi ama.
10'da 10.
9,5 ya.
Ben bu sakızı onda 4 veriyorum.
<laughs> Yarım puanı nereden kırdın?
Ne bileyim, bir tık daha güzel.
Camsile benzediği için mi?
Evet.
Şu çöplerimizi Yağız çöpe atsana şuradaki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.